Merhabalar, bu videoda size maydanoz ile yaptığım bir maske tarifi vereceğim. Evde doğal ürünlerle kolayca hazırlayabileceğiniz bir maske tarifi bu. Öncelikle yarım demet maydanozu iyice yıkayın. Saplarıyla birlikte doğrayın. Maydanozun içerdiği C vitamini, A vitamini ve flavonoidler gibi güçlü antioksidanlar sayesinde cilt hücrelerinin serbest radikallerin neden olduğu hasarlardan korur ve erken yaşlanma belirtilerini azaltabilir. Ayrıca maydanoz cilt tonunu düzenleyici etkiye sahip. İçerdiği C vitamini sayesinde cilt tonunu eşitlemeye yardımcı olurken lekelerin de azalmasına katkı sağlayabiliyor. Bir başka özelliği ise iltihap giderici oluşu. Maydanoz iltihap önleyici özelliği sayesinde ciltteki kızarıklık ve şişlikleri azaltmaya yardımcı olurken akne gibi cilt problemlerinde de fayda sağlayabiliyor. Bunların yanı sıra nemlendirici etkisi, yara iyileştirici özellikleri ve cilt temizleyici antibakteriyel özelliklere sahip oluşu ciltteki gözeneklerin temizlenmesine katkı sağlıyor. İnce ince doğradığınız maydanozu iki yüz elli mililitre yaklaşık bir su bardağı içme suyu içine ekleyin. Tencerenizi on beş dakika orta ısıda kaynatın. Daha sonra ocağı kapatıp soğumaya bırakın. Karışım ılındıktan sonra blenderla püre haline getirin. Ve bu püreyi süzgeçten geçirin. Süzgeçten geçirdiğiniz karışımın üzerine bir yemek kaşığı nişasta ekleyin ve iyice karıştırdıktan sonra orta ateşte krem kıvamına gelene kadar karıştırmaya devam edin. Elde ettiğiniz bu kremsi karışımı cam kaseye aktarabilirsiniz artık. Ilındıktan sonra üzerine bir yemek kaşığı zeytinyağı, bir kapsül E vitamini ekleyip karıştırın.
Başka bir kapta bir yemek kaşığı aloe vera jelini çırpıp köpürtün. Eğer evde aloe vera bitkisi olanlar varsa onlar bitkinin jelini de kullanabilirler. Fakat kullanmadan önce otuz dakika suda bekletip daha sonra maskelerine jel kısmını ekleyebilirler. Aloe vera jeli çırpıcı ile iyice köpürdükten sonra karışıma eklenebilir hale gelir. İyice karıştırdıktan sonra maskemiz hazır. Artık daha önceden sterilize ettiğimiz cam kavanoza aktarabiliriz. Bu karışımı buzdolabında bir hafta saklayabilirsiniz. Kremi yüz, boyun ve dekolte bölgesine uygulayın. Kullanmadan önce muhakkak bilek içinde test edin. Bilek içinizde test edip reaksiyon olup olmadığını kontrol etmeden hiçbir ürünü cildinizde kullanmayın. Krem cilt tarafından emilene kadar yavaşça dairesel hareketlerle masaj yapın. otuz dakika bekledikten sonra ılık su ile durulayın. Kremimizin yapımı bu kadardı. Ben bu kremi çok beğendim ve tarifini de sizinle paylaşmak istedim. Umarım siz de dener ve her zamanki gibi deneyimlerinizi yorumlarda paylaşırsınız ve biz de birlikte öğrenmeye devam ederiz. İzlediğiniz için teşekkürler. Şimdilik benden bu kadar. Hoşça kalın.